Herkese merhabalar arkadaşlar. Hyundai Accent Admire kullanıcıları, yağışlı günlerde aracınıza bindiğiniz zaman bakıyorsunuz şu şoför koltuğunun ön tarafındaki paspasın üzerine su birikmiş arkadaşlar. Buraya su toplanmış. Bu su nereden geliyor? Sizlere şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle aracımızın kaputunu açıyoruz. Aracımızın kaputunu açtıktan sonra şurada mazgallar var arkadaşlar. Bu mazgalın önün üzerindeki şurada bir klips var. Bunu çıkarıyoruz. Bir adet de şurada klips var. Bu ikisini çıkarıyoruz. Klipslerimizi söktük. Klipsleri söktükten sonra bu parçayı şöyle dikkatli bir şekilde yerinden alıyoruz arkadaşlar. Bu parçayı aldıktan sonra şöyle bir mazgal var burada, görüyorsunuz. Bu mazgalı da alıyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere bu mazgalın çevresinde şu şekilde bir kauçuk oluyor. Bu kauçuk bu mazgalla kasa arasındaki suyun geçişini engelliyor. Fakat şimdi diyecek ki bazı arkadaşlar, zaten bu mazgal oraya dolan suyu tahliye etmek için yapılmış. Doğrudur. Tahliye etmek için yapılmış. Fakat şimdi bu mazgaldaki şu kauçuk zamanla deforme oluyor, yıpranıyor. Ondan dolayı bu kauçuk gidince bu aralardan su geçmeye başlıyor. Arkadaşlar o aradan su geçince şu gördüğünüz noktada şu kenarlardan yağan yağmur suyu şu kısımdan sızarak buradan şuraya, şuradan böyle damla damla içeride görmüş olduğunuz bakın bir havalandırma yeri var. Oradan kalorifer motoruna hava gidiyor. Buradan su damla damla böyle uzun yağışlar sonrasında buradan damla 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 oraya alttan süzülerekten gidiyor. Şu kasanın içerisinden süzülerekten gidiyor. Otomatikmen içeriye kalorifer motorundan su girmiş oluyor. Oraya su toplanmış oluyor. Şimdi biz dolayısıyla bunun kenarındaki kauçukları yenilersek kenarlardan su girip de buradan süzülüp gitmeyeceği için biriken su bunun üst kısmındaki şu mazgalın şu deliklerinden direkt aşağıya inecek, şu deliklerden. Buradan aşağıya indiği zaman da buradan süzülüp bizim kalorifer havalandırmamızdan içeriye girmemiş olacak arkadaşlar. Ben bu problemi yaşadığımda Çok sorun çok aramıştık burada. Acaba burada bir kalorifer havalandırmasının kenarında bir açık mı oldu, bir çatlama mı oldu vesaire diye. Sonra dikkatli takip edince suyun bu mazgalın şu kenarından süzüldüğünü gördüm. Ve sonrasında şu kauçuk maddeyi bu mazgalın kenarlarına ölçüp kestim. Buralara yapıştırdım. Siz de buna benzer bir madde kesebilirsiniz. Bu benim kullanmış olduğum malzeme araç ısı yalıtım malzemesi. Aynı şekilde kauçuk yumuşak bir malzeme. Bunu yaptıktan sonra şu mazgalı tekrardan yerine oturtuyoruz. Düzgün bir şekilde tırnakları var. Tırnakları yerine geçecek şekilde böyle oturtuyoruz ve sonrasında aracımızın yağışlı havalarda su alma sorunu ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Takip için teşekkürler.